Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selam. Mi dokuz S ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran kırılmış. Şöyle yanıp sönüyor. Cihazı sökmek için evvela arka kapağı ısıtmamız gerekiyor. Arka kapak cam olduğu için kırılmadan ısıtmamız gerekir. Evet, şöyle hava makinesiyle ısıtıyoruz. Elinizde hava makinesi yoksa saç kurutma makinesi sıcak kademeye getirerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, daha önce arka kapak değişimi yapmıştım. O sebepten dolayı biraz daha kolay sökebiliyorum. Zaten fazla yapıştırmadım. Arka kapağı sökerken şu arada filmler yok. Normalde ekran filmi, şarj soketle anakart bağlantısı ona bataryanın altındadır. Biraz daha kolay sökülür. Bilginiz olsun. Bir de arka kapak cam olduğu için şöyle plastiklerle sökmeniz gerekiyor. Arka kapak şöyle sert bir metalle açarsanız kırılır. Bilginiz olsun. Şu, şu cıvatayı söküyoruz. Ekranı değiştirmek için şu buzzer kısmını çıkarmanıza gerek yok. Bilginiz olsun. Ve sadece şu üst paneli söküyoruz. Bataryanın flex soketini çıkarıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Evet, bataryada daha önce değiştirildiğinden dolayı biraz daha kolay sökülüyor. Bilginiz olsun. Normalde bu şekilde sökülmüyor. Bilginiz olsun. Ekran filmini de çıkarıyoruz. Şu görmüş olduğunuz sağdaki film şarj soketiyle anakart bağlantısı. Bilginiz olsun. Ekranda biraz ısıtıyoruz. Elinizde hava makinesi yoksa saç kurutma makinesi sıcak kademeye getirerek bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, ekranda şu kısımda dikkatli bir şekilde aralayarak çıkarıyoruz. Eğer ki daha önce ekran değiştiyse şurada ön kamera, sensör kısmı, bu da parmak izi sensör kamerası. Dikkat etmeniz gerekir. Toz aldığı zaman görüntüde hata olur. Bilginiz olsun. Evet, Mi dokuz S ekranımız Şöyle takıyoruz. Ekran soketine takıyoruz dikkatli bir şekilde. İlk önce alttaki soketi buluyorsunuz. Bulduktan sonra dikkatli bir şekilde üstteki soketi bastırarak işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Batarya soketini de takıyoruz. Evet, şu üst paneli de sadece bir iki cıvata sıkacağız. Bakalım. Evet, şimdi şarjı takalım. Yeni ekranla gördüğünüz gibi şu anda Mi yazısı geldi. Montajını daha sonrasına bırakacağım. Evet, şu anda şarj alıyor. Gördüğünüz gibi şarjı yüzde on iki. Evet, daha sonra montajını yaparak işlemi gerçekleştirebiliriz. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.